Dağ bölgesi on beş gün sonra bitti, dört, dört sene.
İnşallah bir aksilik olmazsa.
Basmaz değil mi? Sizin bölge bölge var ya.
Tabii ilk baş şeyle başlıyoruz Sayın Başkanım. Çok kıdemli deme iddiamız yok ama <laughs> gezdik yani, benim meslekte on altı yıl oldu. Bilecik'te vekaletten bakmıştım. beş altı ay kaldık ama çok bir şey anlamamıştım.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Başkan Burada projesiyle ilçelerde ziyaretlerine devam ediyor. Bu hafta ilk ziyaret Karacabey Kaymakamlığı'na yapıldı. Ardından Belediye Başkanlığı, Muhtarlar Derneği ve Ziraat Odası Başkanlığı ile ziyaretler sürecek. Son olarak da Başkan Bozbey vatandaş buluşmasıyla programını sonlandıracak. Başkan Bozbey Burada projesiyle Karacabey'deyiz. Şimdi yanımızda Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı var. Nasıl geçti ziyaret?
Evet, gayet e, uyum dolu, olumlu, e, isteklerimizin, taleplerimizin söylediğimiz e, bir ziyaret gerçekleşti. Bozbey zaten Sayın Başkan'ın da bu konuda e, defaen söylediği, Karacabey'e titrediğim, üzerine titrediğim bir yer olduğunu beyan etmişti zaten. Bugün de yine aynı şekilde bizler de e, Karacabey'e e, yapılacak e, istediklerimiz projeleri dile getirdik. O da sağ olsun bunlar da e, farklı bir şey söylemedi. En kısa zamanda bunların da Karacabey için kazandırılmasını söyledi e, diğer daire amirlerine de. İnşallah önümüzdeki günlerde de Karacabey için güzellikleri hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte gülümseyeceğiz diyorum.
Başkan Bozbey Burada projesi kapsamında Mustafa Bozbey Karacabey'deydi. Yanımızda da Karacabey Muhtarlar Derneği Başkanı Erol Yıldırım var. Efendim, ziyaret nasıl geçti?
Ziyaretimiz gayet güzel geçti. Mustafa Bozbey'e çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Muhtar arkadaşlarım olsun, diğer misafirlerim olsun, hepsinin ayaklarına sağlık. Böyle toplantının devamlı olmasını diliyoruz. Herhalde hayırlı olur.
Efendim, talep önerileriniz nelerdi?
Talep önerileri ekseri e, parke taşı, altyapı, su, içme suyu. Şu anda istek ona yolla ilgili yarım kalan yollarımız var. Yolların tamamlanması. Bunları bekliyoruz.
Başkan Bozbey ne yanıt verdi peki size?
Bozbey e, çok sıcak davranıyor. Hepsi olacak diyor. İnşallah olur.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Başkan Mustafa Bozbey'in Karacabey'deki dördüncü durağı Ziraat Odası oldu. Şimdi yanımızda Ziraat Odası Başkanı Erhan Erdem var. Ziyaret nasıl geçti?
Çok verimli geçti. Sayın Belediye Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bize verdiği değeri, tarıma verdiği değeri gösterdi. Bununla ilgili yapacağımız çalışmaları Tarım A Ş üzerinden e, çiftçiye ne katkı sunabiliriz diye bizden bilgiler aldı. Daha önce de bir, birkaç gün önce de yine e, Tarım A Ş ile birlikte yaptığımız toplantılarda Karacabey çiftçilerine e, fayda sağlanabilecek ne yapabiliriz noktasında bizden bilgiler alındı, değerlendirildi ve şu an itibarıyla da kendisiyle biraz önce görüştük. Bu değerlendirmelerin neticesinde çıkan sonuçları tekrar Karacabey'e kazandırılacak olan tarımla ilgili ekipman desteği olabilir. İşte biraz önce de kendisi de bahsetti, damlama sulama hortumları üretimi başlatıyor kendisi çiftçi adına. Çok güzel bir e, hizmet olduğunu düşünüyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilere damlama sulama hortumlarını çok uygun fiyatlara vereceğinden bahsettiler. E, ben de çiftçiler adına kendisine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Size de ayrıca sesimiz olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Sadi
Ben de aynı zamanda Yenişehir Ziraat Odası Başkanıyım. Bursa Ziraat Odaları İl Koordinasyon Başkanlığım devam ediyor. Tabii ki biz uzun yıllardır Ziraat Odası Başkanlığı yapıyoruz hep birlikte arkadaşlarımızla. Geçmişte bizim istediğimiz, olması gerekenleri Sayın Mustafa Bozbey Başkanımızın bu taleplerimize hayır demedi. Bursa gibi önemli tarım şehrinde, üretimin bol olduğu bir şehirde bizlere sahip çıktılar. Ziraat Odası başkanlarımız da Tarım A Ş'nin yapacağı bütün hizmetlerde, projelerde bunlarda koordinatör olarak görev alıyorlar. Bunların da ilçeler bazındaki önerileri ve fikirleri Tarım A Ş'de değerlendirilerek öncelik sırasına göre hata yapmadan, hataları aza indirerek Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle Tarım A Ş olarak hep birlikte hangi ilçenin ne ihtiyacı var sıralamasına göre yapmaya başlayacağız. Başkanımın anlattığı çiftçinin çok önemli girdisi olan damlama sulama hortumlarını Mustafa Kemal Paşa'da Ova Azatlı'daki tesislerimizde bu yıl üretime başlıyoruz. Önümüzdeki yıl kullanılacak olan damlama hortumlarını çiftçimize çok düşük maliyetine satış yapacağız. İnşallah çiftçimizi memnun ederiz diyorum.
Ben ilk defa sizin kanalda e, çıkmış olacak. Aslında benim projem tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor. Bu ülkemiz adına o kadar önemli ki. İlk beni algılayan Mustafa Bozbey oldu. Marmara denizimizde balık popülasyonu bitti. Niye? Lağımlar denizlerimize akıtılıyor. Devletimize çok ufak tefek paralarla arıtılarak tekrar denize gönderilen sular oluyor. Bu Marmara için de geçerli, Ege için de geçerli. Aslında Türkiye'deki tüm belediyelere açılacak bir proje bu. Öyle bir proje ki geleceğe dönük de bir proje. Tarım arazileri bu projeyle örnek vereyim. Marmara Denizi'nden Konya'ya Ovası'nda Eber Gölü kuruyor. Mesela oradan kuş bakışı olarak baktığımızda haritadan e, kuş bakışı olarak iki yüz kilometre gibi bir alan. Yani Marmara'ya İstanbul'dan akıtılan, kanalizasyondan akan e, lağımlar, bunlar posa olarak e, arıtmadan sonra çıkan posaları dünyanın en iyi gübresine çevrilebilir.
Bunun e, analizi yapılabilir. O kadar kıymetli profesörlerimiz var ki ülkemizde, o kadar değerli bilim adamlarımız var ki bunlar bunu değerlendirebilir. Dünyada bu iş başladı. Ee, birkaç ülke yirmi yıl önce yapmıştı. Fakat beni ilk algılayan, dedim ya, Büyükşehir Belediye Başkanımız Bozbey, bu anlatmak istediğimi ilk algılayan o oldu. O yüzden çok teşekkür ederim kendisine ve gördünüz siz de orada talimat verdi. Bu çok önemli bir proje. Yani Ege için de geçerli kardeş, kardeşim. Karadeniz için de geçerli aslında. Yani denizlerimiz için de geçerli. Bu atıklar gübreye çevrilebilir. Diyeceksiniz ki Konya'ya kadar nasıl gider? Çok gayet kendi enerjisini kendi üreterek de gidebilir. Aynı zamanda kuruyan göllerimiz, kuruyan göllerimize bu sular aktarılabilir. Çıkan atıklardan gübre yapılır ve dünyanın en iyi gübreleri e, o, ol, olabilir bile değil. Direkt dünyanın en iyi gübreleri olarak değerlendiriyorum ben. Ve aynı zamanda bizim ülke topraklarında çok önemli bir şey var. Organik madde eksikliği. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin sıfır beş bir bandındadır topraktaki organik maddemiz. Bu topraklarla e, tanıştığında topraklardaki organik maddemizi de arttıracak bu gübre. Yani gübre olduğunda hem ha, hangi belediye bu yatırımı yaparsa yapsın, karşısına gelecekte inanın bana belediyeye bütçe olarak da geri dönecek. Ülke olarak yapalım, ülke olarak, e, ülkemize bütçe olarak geri dönecek. O yüzden ilk defa sizin kanalınızda konuştum bu noktayı. Ben size tekrar bu noktada bana bu soruyu yönlendirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi de tebrik ederim. Yani oradaki bu konuyu yakalamanız da benim için önemliydi. Tekrar size e, çok çok teşekkür ediyorum. Umarım sesim sizin sayenizde duyurulur. Bu projenin, Karacabey Ziraat Odası'nın projesi sayenizde duyulacağına inanıyorum. Tekrar tekrar teşekkür ederim.
Başkan Bozbey Burada projesi kapsamında bugün Karacabey'deyiz. Öncelikle kaymakamımızı ziyaret ettik. Kaymakamımızdan hem bölgemizle ilgili, ilçemizle ilgili bilgileri aldık. Sonrasında belediye başkanımızı ziyaret ettik. Belediye başkanımızdan da yine aynı şekilde ilçemizin sorunlarına yönelik, belediyemizin ve yapılacak işlerle ilgili o sorunlara yönelik bilgileri aldık, paylaştık. Arkadaşlarımızla birlikte tabii ki, ekibimizle birlikte. Sonrasında muhtarlarımızı ziyaret ettik, Muhtarlar Derneğimizi. Muhtarlar Derneğimizde de muhtarlarımızın sorunlarını dinledik. Onlarla mahallelerimizin sorunlarını paylaştık veya şikayetlerini aldık. Yapılacakları beraberce paylaştık. Ardından da tabii ki yine Ziraat Odamızı ziyaret ettik. Ziraat Odamızın biliyorsunuz son derece önemli bir kurum olduğunu, diğer kurumlarımız gibi önemli olduğunu özellikle belirtmek istiyoruz. Çünkü ziraatın olduğu, çiftçinin olduğu bir ilçemiz. Onun için Ziraat Odamızı ziyaretimizde de e, Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin köylü yani çiftçi e, kentlinin efendisidir e, ya da çiftçi şehirlinin efendisidir sözünü orada duvarda gördüğümde çok etkilendim. Ama maalesef çiftçimizin bırakın efendi olmayı şu anda büyük bir sıkıntı, büyük bir dert içinde olduğunu orada ziraat odamızda yaşayarak ve onların konuşmalarından da e, onların sesinden de öğrendik. Hakikaten çiftçimiz son derece zor durumda. Bursa çiftçisi yıllardan beri aslında ürettiklerinin zaman zaman karşılığını alsa da çoğu zaman hep kaybetmiştir. Devlet yanında olmamış, belediye yanında olmamış, belediyeler destek vermemiş, büyükşehir destek vermemiş, sahiplenmemiş, bir kısım arazisini ekememiş girdi maliyetlerinden kaynaklı. Son yıllarda artan girdi maliyetlerinden dolayı tarladaki ürettiğini satsa da yine e, harcadığı paranın karşılığını bulamamış çiftçimiz. Böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Her ne kadar biz Tarım A Ş vasıtasıyla, tarım şirketimiz vasıtasıyla e, destekleri sunmuş olsak da yetmediğini biliyoruz. Tabii ki çiftçimize hem üretim planlaması, aynı zamanda tarımın tamamen, Bursa'daki tarımın tamamen planlanması konusunda da yine önderlik yapacağımızı ifade ettik ve bunu da yapacağız. Çünkü planlanmamış bir tarım Çiftçimizin hiçbir zaman için yüzünü güldürmez, güldüremez. Onun için biz ne kadar destek verirsek verelim, ne kadar sahip çıkarsak çıkalım, mutlaka planlamayı önde tutmamız lazım. Yani hangi ürünün ne kadar ekeceğini veya hangi bölgelere hangi ürünü ekeceğini, bunların bilinir olması lazım. Tabii bunu yaparken ziraat odalarımızda, üniversitelerimizde, aynı zamanda tabii ki il ve ilçe müdürlüklerimizde, bakanlığımızla beraber çalışarak bu e, kesimi, yani çiftçimizi o zaman mutlu edebiliriz. İşte bunun için de yapmış olduğumuz yatırımlar var. Bunları paylaştık. Yakın süre içerisinde faaliyete geçecek olan yine Mustafa Kemal Paşa'da bir üretim, özellikle yuvarlak boru ve yassı boru konusundaki üretim fabrikamızı yakında e, hemen faaliyete sokuyoruz ve önümüzdeki e, dönemde çiftçimize bu yapmış olduğumuz ürünlerden vereceğiz. Bunun yanında diğer desteklerimizi de sunacağız. Ee, yaşanan büyük sorun var. Tabii önümüzdeki yıla umutlarını aktarıyor çiftçimiz. Bu umutlarını boşa çıkarmamak için başlangıçta onlarla neleri yapabileceğimizi, ne gibi e, sorunlarının çözümünü nasıl bulabileceğimizi onlarla paylaşarak, onlarla konuşarak, onlarla dertleşerek, onların derdini dert edinerek çözüm bulacağız. Bunu Ziraat Odası'nda gerçekten hem Ziraat Odası Başkanımız, oradaki meclis üyelerimiz hep beraber e, paylaştık, konuştuk. İnanıyorum ki önümüzdeki süreçte çiftçimizin de köylümüzün de yüzünü güldüreceğiz. Başladık, devam ediyoruz. Daha da e, desteklerimizi artırarak devam edeceğiz. Tabii ki bunun yanında e, gerçekten Karacabey önemli bir ilçemiz. Nüfusu itibariyle ve özellikle kentleşme itibariyle buradaki sorunları biliyoruz. Ve bu sorunların hemen bazı bölgelerde kentsel dönüşümle ilgili projelerimizi ortaya koyarak burada yaşayan insanlarımızın dirençli bir kentte huzurla, güvenle oturabileceği yapılara dönüşmesini sağlamak için de startımızı hemen verdik. Devamını da takip edeceğiz. Tabii sorunlar elbette ki var ama çevresel sorunlar, bazı köylerimizin halen daha altyapı ile ilgili sorunları var. Bazı yine bölgelerimizin, yine Karacabey'den bahsediyorum, arıtma ile ilgili sorunları var ama bunların bir, her birini tek tek notumuzu aldık. Önceden de biliyoruz. Bazılarına başladık, devam ediyoruz. Bazılarını da çözmek için programımıza alıyoruz. Yol sorunlarını da yine altyapı sorunlarını da hep beraber düşünüyoruz. Önümüzdeki yılların da programını alarak özellikle hem stratejik planımıza hem de bütçemize bunları dahil ederek Karacabey halkının, Karacabeylilerin gülümsemesi için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.
Biz Boğazköy'de çok vergi veriyoruz. Belediye durakları yaptı. Bize otobüs lazım köyler arasına.
Hangi köy?
Boğazköy. Başla Yeniköy, Kurşunlu, Boğazköy, Ekmekçi, Akçasılık, Çalı Mahalle hep mağdur oluyoruz. Yer ayırtırıyoruz, yer ayırmıyorlar.
Görüştünüz mü peki Başkan Bozbey'le?
He.
Görüştünüz mü başkanla?
Gö- konuşamadım.
Daha görüşmediniz.
Konuşamadım.
Bu hizmetten memnun kaldınız mı peki başkanın buraya gelmesi?
Kalmaz mıyım ya?
Burada hizmet kaldık tabii.
Kalmaz mıyım?
Kaldık, hizmet kaldık tabii.
Okul, okul servisi, okul servisleri kaldırdılar. Köy okulları kaldırdılar. Ne yapacak bu millet? Üç tane torunum var. Hangi birine baş edeceğim, getirip getireceğim okula?
E, hizmetten memnun kaldınız mı başkanın buraya, hizmetten, başkanın buraya kadar ayağınıza kadar gelmesinden, ilçeleri gezmesinden?
Seçim zamanı gelmemesi lazım. Böyle gelmesi lazım. Seçimde herkes geldi. Çoğu hepsi geldi. Şimdi bak ne kadar güzel.
Gelmek ilk maksat. Bak o kadar gururlandık ki Bozbey'in buraya gelmesine o kadar kadar memnun olduk yani. Bilhassa ben çok memnun oldum. Kendim ben, ben C H P'liyim. Ama C H P'li olarak konuşmak istemiyorum. Halk memnun oldu yani bu hususta.
Şikayetiniz, öneriniz var mı? Konu- Görüşecek misiniz başkan?
Ne görüşeyim? İyi sağlık, başarılar dilerim.
İktidara gelirse o zaman görürüz. Şimdi ne konuşsak hava. Onların dediğinde bir şey olmuyor. Bizim dediğimizde de olmuyor.
Bir dinleyelim bakalım ne diyecek, ne diyecek İsmail Bey.
Hükümet ayrı, partiler ayrı.
Siz görüşme gerçekleştireceksiniz içeride.
Tabii.
Ne şikayet mi, öneri mi, ne konuşacaksınız?
Ölerim oğlum için. kırk seneden beri damgalı eşek gibi C H P'li. Halen de iş bulamadık A K P'nin dalgasını. Nereye gitse C H P'li çık dışarı. Daha ne olacak?
İhsaniye Mahallesi. Ve aldığımız yer mahalle buraymış da belediyenin yeriymiş. Ben ben seksen ikide aldım. Köydü ora. Bunu belediye nasıl oluyor? Şimdi Çimen Sokak. Şimdi Çimen Sokak'ta bir gece günde evimiz var. Ne sökebiliyoruz, ne yapabiliyoruz, ne de bir şey edebiliyoruz. Buna bir çözüm bulsunlar. Yıkıyorsalar yıksınlar, bilelim ki evimiz yok orada. Ama imar planı yapıyorsalar yapsınlar da biz de başımızın çaresine bakalım. Ben bundan şikayetçiyim.
Memnunum tabii. Ben altmış yaşındayım. elli seneden beri ilk defa Karacabey'de bir belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı halkın derdini dinlemek için geldi. Bundan daha güzel bir şey olamaz.
Aynısını devam etmesini temenni ederim inşallah. Şimdi görüşme fırsatımız olsa zaten görüşeceğiz kendisiyle. Vallahi bu yani hizmetlerine devam etsinler. Yani ne güzel bak halkın derdini dinleniyor, halka şey yapıyor. Bundan daha güzel bir şey olamaz. Yeter ki faaliyetler devam etsin. Güzel yani. Sonuçta gönül verdiğimiz bir partinin belediye başkanı ilk defa iktidara geldi. Devamını yani Karacabey'de de gönlümüz ister Cumhuriyet Halk Partisi kazansın. Yani bu hizmetler devam ederse, bu görüşmeler halka birebir inilirse başarılmayacak hiçbir şey yoktur yani. Bunu her zaman bekleriz yani. Bu sadece bir sefere mahsus, bugüne mahsus olmasın. Bunu ya on beş günde bir olmasa altı ayda bir olsun, üç ayda bir olsun. Halkın sorunlarını da giderilsin. Halkla birebir ne güzel işte görsün halkın derdini. Halkın derdini dinlemekten daha güzel bir şey var mı?
AK Parti Ali Özkan on yıldır benim bir tarlam parka çevrildi. Tapu bana aitti. O sırada iki tane tır sattım. Bir Volvo'lu bir Scania. Bu yeri aldım. Hatta tapu masrafı yetmedi. Altımda bir Renault Megane vardı taksi. Onu da sattım. Emlak servisi verdim. Borç parasını verdim. Tapu parasını yaptırdım. İki yıl sonra parka çevirdiler. Devlet su işlerinin yanında. Şimdi park olarak geçiyor. Bir parkı kaldıracağım yalan. Bir büyük şehre düştü, o da yalan. Gidiyorum büyük şehre, büyük şehir diyor yok, Karacabey'e bağlı. Buraya gidiyorum, oraya geliyorum. Ee, dolayısıyla eşim kanser etti bunun yüzünde. Tapu eşimin adındaydı. Altı yıldır eşimi de kaybettim. Ali Sönmez'den kan kanseri olarak kaybettim. E, bugüne kadar uğraşıyorum bir türlü hep yalan dolan. Artık yine devletime, vatanıma, insanlarıma saygım var. Yalnız benim bu işime bir çözüm yapsınlar.
Karacabey doğumluyum. Karacabey'de yetiştim. Ben başkandan e, üç tane şey isteyeceğim. Kendim için değil, Karacabey için ve halkımız için. Birincisi hastane kavşağına alt geçit. Çok ölümlü kaza alıyor. Her gün ölümlü kaza alıyor. İkincisi e, bu Bakırköy kavşağına. Orası da çok e, Kemalpaşa'ya bağımlı. Çok kaza alıyor. E, ayda üç dört tane hemen hemen kaza alıyor. Bir de e, Uluabat'a. Uluabat'a alt geçit yaptılar ama yetersiz. Bunları çok acil e, ele alınması lazım. Fatih Başkan ve Mustafa Başkan. Bilhassa e, hastane kavşağına. Hastalar yürüyerek geçiyor. Üst geçit çok uzak, kullanamıyor. E, her ay iki tane üç tane ölü oluyor. Yani yapması da çok basit. Ya hastane kavşağının alt geçidi yapması çok basit.
Bir haftada olacak bir şey bu. Hemen alttan e, kotu düşürecekler, üstten de biraz yükseltecekler. Rahat bir e, üst geçit olacak.
Peki bu hizmetten memnun kaldınız mı başkanın ilk?
Tabii canım, tabii ne, ne, ne kadar güzel. E, Karacabey'e geliyor, herkesin ayağına geliyor. Mesela bütün ilçeleri geziyor. Gayet güzel.
Mustafa Başkan Karacabey'e gelmesinden çok memnunum. Mustafa Başkan gelmesiyle Bursaspor'u ayağa kaldırdılar. Bu çok çok güzel. Artı Fatih Başkanımızla birlikte Karacabey Spor içinde yapılan güzel şeyler var. İnşallah iki takımımız da iki başkan sayesinde güzel yerlere gelir.
Bursa e, Karacabey koyduğu otobüsler doksan beş bin lira para alıyor. Bunu emekliye elli bin liraya düşürmez mi? Yani bu yazık günah ya emekliye yani. doksan beş lira versin, doksan beş lira gebersin iki yüz bin lira. yirmi beş lira oradan tren şeye veriyor. Trene yirmi beş lira geliş elli lira. Bunu emeklilere bir şey yapsın yani, bir güzellik yapsın. Bu gerçekten çok para. kırk kilometre yol doksan beş lira.
Peki başkanla görüştünüz mü? Görüşecek misiniz?
Ya ben başkanla ne görüşeyim? Size anlatıyorum işte.
E, Merhabalar, sosyal bilgiler öğretmeniyim ben. E, atama bekliyoruz ancak e, biz öğretmenler olarak genel anlamda bu eğitim akademisi e, muhabbetinden hiç memnun değiliz. Çünkü biz diplomamızı aldığımız andan itibaren öğretmeniz. Ki ben öğretmen lisesi de okumuştum, yani liseden daha bunun eğitimini almıştım. Ama bu akademiyi bitirmeden bize e, öğretmen denilmiyor. Özelde çalışıyordum. Özelde çalışan arkadaşlarım adına da konuşayım. Yani e, hak ettiğimizin çok çok daha azını maalesef ki e, kabul etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü biz bunun eğitimini aldık. Biz bu mesleği icra etmek istiyoruz. Gel gör ki e, bizim yerimize maalesef devlette ücretli öğretmenlik de yaptım. İktisat mezunlarını, işte Ziraat Fakültesi mezunlarını ücretli öğretmenlik yaparak beş sene sonra onları kadroya alıyorlar ama biz eğitim fakültesi mezunu olan öğretmenleri maalesef ki kadroya almıyorlar. Ne diyeyim bilemedim.
Görüşmek istedik de sıra yoğunmuş. E, kardeşim görüşecek, onun için ben gerek duymadım.
Öneri talep ne iletecek?
Türkiye'de erken seçimden sonra.
Önerilerimizi yazdırdık oraya. Önerilerimizi yazdırdık oraya. Oradan e, onu e, şey yapacaklar, e, Büyükşehir'e bildirecekler. Bir de numara verdiler. Eğer şey olmazsa talep e, telefon açarsınız, gene önerilerinizi kayda alırız. Bir de kayırmacılık sistemini bırakmaları gerekiyor. Artık caminin dışına değil içine secde edilsin. Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanıma. yirmi iki yıldır bu memlekette ahbap çavuş ilişkileriyle kendi yandaşlarına iş verip de bizim çocuklarımızı sırf Cumhuriyet Halk Partilidir senin baban diye işe almayanlara nispet olsun. Hiç olmadı biz de diyelim ki bizim sahibimiz var.
Bir de topraklarımızı sattılar.
Parti, evet.
Bir de e, yani bizim sahibimiz var. Kimdir bizim sahibimiz? Biz yıllarca emek verdiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ama belediye başkanıdır, ama milletvekilidir, ama yerel yöneticileridir. Bunlar bize sahip çıksınlar ki yarın oy olarak dönsün. yirmi iki yıldır bunlar bedava iktidarda durmuyor. İşte yandaşlarının çocuklarını şurada buraya. Biz torpil de istemiyoruz. Hak etmişse bizim çocuklarımız gelsin orada çalışsın.
Alın teri.
Emek. Emeğe saygı. Bir de bir dünya Karacabey bölgesinde topraklar satılıyor. Geçmiş dönemde yani şurada dört aylık belediye değil. Sayın, Sayın Bozbey bu işlere bir el atması lazım.
bin sekiz yüz dönüm yer satıldı.
Sağlık, sağlıklı bir şekilde bunların yürütülmesi lazım. Yani bu ülke bu kadar ucuz mu? Bu ülkede yani sosyal demokrat şahlanma bu kadar ucuz mu? Bu kadar ayağa mı düştü? İşte yerel yönetimler eğer burada partilisine sahip çıkarsa, gerçek anlamda partililerine sahip çıkarsa bir arpa boyu kadar, yarın iktidara yürüyorsun, benimle yürüyeceksin kardeşim.
Tüm halka sahip çıkacağız.
Yani partili partisiz ilk önce herkese, ondan sonra ilk önce bana sahip çıkacak, ondan sonra da bütün Türkiye Cumhuriyeti, yani Karacabey, Bursa'da yaşayan üç milyonun üzerindeki insanlara sahip çıkma. Ama diyorum caminin içi dururken dışına secde edilmez. Önce bana sahip çıkacaksın. Ben emekliyim. Yeni maaşım on iki bin beş yüz lira oldu. İki tane üniversitede çocuk okutuyorum. Allah'tan evim var da yuvarlanarak geçiniyoruz. İşte ülkenin durumu burada. Görünen köy diye uzakta değil, yanımızda hepiniz yaşıyorsunuz, gençsiniz. Sıkıntılar bunlar. Daha ne diyelim? Daha çok var. Çok sıkıntı var.
Başkan Bozbey Burada projesinin yedinci durağı olan Karacabey'de Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey vatandaşla buluşma gerçekleştirdi.